Evet arkadaşlar, hayırlı sabahlar. Şu anda şafak sökmek üzere. Galata'dan çekimimize başladık. Bakalım balıkçılarımız ne yapıyor? Gördüğünüz gibi şafak atıyor. Evet abi, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Sen ne tarz bir balık tutuyorsun abi böyle?
Ben şu anda çarpma yapıyorum.
Çarpma.
Karagöz, lüfer.
Evet. Kaçta geldin abi?
Kaçta? 12-1 gibi.
12'de.
12.
Gece.
Evet.
Gece geldin.
Evet.
Aldın mı bir şeyler?
1,5 kova.
Efendim?
1,5 kova istavrit aldım.
1,5 kova istavrit aldın.
Evet. Evet.
Nasıl? Kıraça mı? Büyük mü?
İri.
İri istavrit.
Evet.
Evet. Yani o zaman gece bereketli geçti.
Evet. Aynen.
Abi çok iyi. Allah bereket versin. Rast gelsin inşallah.
Teşekkür ederim. Bir tane de vurduk, kaçırdık şimdi.
Vurdu kaçırdın.
Evet.
Nasip inşallah.
Gelir, tekrar gelir sabah suyuna.
Tamam.
Yapar.
Sabah nasibi.
Evet.
Abi sana rast gelsin. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet. Tekrardan bir başka balıkçı abimizin yanındayız. Dayım kolay gelsin, rast gelsin. Kaçta geldin?
Eyvallah, eyvallah. 4'te.
Efendim?
4'te.
4'te geldin.
Evet.
İkindi 4 mü, gece 4 mü?
Gece 4'te ya.
Gece 4'te geldin. Nasıl geçti?
İdare eder.
İdare eder.
Evet.
Var mı bir şeyler?
Var. 1 kilo, 1,5 kilo tuttum.
1 kilo, 1,5 kilo. Ne tuttun?
İstavrit.
İstavrit. İyi, bereketli olsun.
Eyvallah, eyvallah abi.
İnşallah bu güneşle birlikte rast gelsin.
Eyvallah, eyvallah abi.
Oo abi balıklar oynuyor maşallah maşallah, hayırlı sabahlar.
Oynuyor, oynuyor. Allah razı olsun cümlemize.
Nasıl gidiyor abi?
Abi iyi gidiyor.
Kaçta geldin?
Sabah 7'de geldim.
7'de geldin. Şu an saat kaç?
7'de geldim.
8.
8.
Bir saat olmuş.
Yani yarın Allah razı olsun cümlemize.
Bereketli olsun inşallah. Abimin de maşallah. Abi sana da bereketli olsun, rast gelsin. Siz kaçta geldiniz? Efendim? 7'de geldiniz. Allah hayırlı etsin inşallah, bereketli olsun.
Sağ olasın. Olacak inşallah, bugün yine yapacak.
Evet.
2 haftadır cuma herkes istavrit alıyor.
Herkes istavrit alıyor.
Bu saat istavrit olur.
Evet.
Yani çinekop çıkmıyor. Kimisi yemli çalışıyor, kimisi benim gibi çapari çalışıyor.
Evet. Orada abimiz çekti bir tane.
Ama çekti, onlar yemli.
Yemli. Evet.
Yemli. Biz çapari çalışıyoruz. Hep aynı balık. Boyu aynı.
Evet. Hayırlı sabahlar olsun, bereketli olsun, rast gelsin inşallah.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Allah.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Abim oltanı yeni açıyorsun galiba.
Evet, bir tanesi gitti, tekne götürdü.
Tekneye mi taktırdın?
Aynen, tekneye taktırdık.
He, sen köprünün ortasındasın.
Tam ortası değil ama sayılır yani.
Evet.
Kenardayız ama bir tane balıkçı teknesi yaptı. Motorlar zaten bilinçli bu konuda.
Evet. Dün akşam da haberlerde okudum.
Maalesef.
Belediye zabıtaları burayı yasaklamış.
Öyle mi?
Evet.
Niye yasaklamış acaba?
Teknelerden dolayı çok şikayet varmış. Bu orta geçiş bölümünde balık tutmak yasak diyorlar.
Tabii. Burası yani haklılar. Sonuçta trafiğe engel bir şey bu.
Evet. Yolcuları risk ediyormuş.
Tabii sağlığına riske sokuyor. Güvenli değil.
Evet.
Ya biz de kenardan atmaya çalışıyoruz. İşte çift geçiş olduğu zaman karşılıklı biraz tabii yakın geçiyorlar ama onun dışında hani ortadan zaten gördüğünüz gibi kimse atmıyor.
Evet.
Orayı da çekebilirsiniz. Kenar ortası boş şu an.
Evet.
Gördüğünüz gibi yani vatandaş da bu konuda bilinçli kısmen.
Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi köprünün iki kulenin arası yoğun geçişe sebep veriyor.
Tekne de şu an geçiş halinde zaten.
Bundan dolayı da İstanbul Büyükşehir Belediyesi zabıta ekipleri burada balık tutanlara sınırlama getiriyor. Arkadaşımız da tam ortada değil ama ne kadar da kenarda olsa bir balıkçı teknesine çaparesini kaptırmış.
Taktırdık. Maalesef.
Evet.
Bu konuda engel olamadık.
Kaçta geldiniz?
Biz 6 gibi geldik.
6 gibi geldiniz.
Evet,
Evet, siftah etmişsiniz.
aynen.
Bereketli olsun inşallah.
Amin inşallah. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Allah'a emanet.
Sağ olun.
Selamünaleyküm.
Size de rast gelsin.
Sağ ol abi. Galata Kulesi'nde herkes nasibini alıyor. Bu garga gibi ekmeğe kaptı gidiyor. Gördüğünüz gibi bugün yine hava güzel olacak. İnşallah oltacılarımızın oltaları, suda olanların nasipleri, kısmetleri de bollu bereketli olur. Biz buradan Sarıyer'e doğru hareket edeceğiz. Oradan da arkadaşlarımız, oltacılarımız neler çekiyor, balıkçılarımız ne durumda sizi haberdar edeceğiz. Şimdilik burada kapatıyorum. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hayırlı sabahlar. Selamünaleyküm. Evet arkadaşlar,
Kuruçeşme Konaklar.
Kuruçeşme'den bütün takipçilere selamlar.
Abilerimiz gelmiş, oltalarını açmış, nasiplerini arıyor.
Merhaba, günaydın.
Merhaba abicim, günaydın.
Merhaba.
Rast gelsin. Hayırlı sabahlarınız olsun.
Eyvallah, sağ olun.
Kaçta geldiniz?
Yeni geldik işte, bir saat falan oldu.
Bir saat.
7.30 falandı işte, bilmiyorum.
Ne var bugün?
Bugün istavrit var.
İstavrit var.
Belki çinekop yapar diye düşünüyoruz.
Evet, hava güzel.
Evet, balık havası var.
Siftah ettik mi?
Daha yok.
Yok.
Arkadaş aldı öbür taraftan.
Daha yeni geldik. Evet arkadaşlar, buradaki durum bu şekilde. Daha yeni başlıyor bu bölge. İleride bir abimiz bir tane istavrit aldı. Bu abilerimiz de nasipleriyle uğraşıyor.
Çok. Evet.
Abicim, hayırlı sabahlarınız olsun. Rast gelsin inşallah.
Sağ olun, sağ olun. Hayırlı günler.
Kurşunu kasnağa takıyoruz.
Abi kolay gelsin.
Sağ olasın.
Hiç belli bile olmadı.
Bir atış yapalım.
Tabii ki efendim. Tabii ki, ne demek.
Kısa mesafe bir 100 metre kadar atacağız.
Hadi bakalım, rast gelsin inşallah.
Eyvallah, sağ olun.
Evet Çetin abi. Bol şans.
Evet, balıkçı arkadaşlara da diyoruz ki böyle,
Oo. Çetin abinin kamış giderken vuv yapıyor, ötüyor.
kusura bakmayın, buradan bir şey daha söylemek istiyorum. Böyle ufak balıkları lütfen geri atalım.
Onları geri atıyoruz. Tabii onlar doğal.
Evet.
Bunlar yazık günah, yem diye kullanıyorsunuz bunları. Bunlar biraz daha büyümesi lazım.
Evet aynen.
Evet. Bunlar
Evet,
Balıkçı
büyüyecek, bunlar
ağzını yırtmadan
arkadaşlara buradan sesleniyorum.
büyüyecek, seneye balık olacak.
Evet, yazık günah.
Şu anda daha yavru.
İşin kovuna bile geçmez insanlar.
Evet abi.
pazarda satıyorlar ama.
Bu duyarlılığınızdan dolayı teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Evet abicim. Kaçta geldiniz?
Sabah 5.30.
5.30. Siftah ettik mi?
Daha, gün daha yeni ardı. Daha ilk atışım.
Gün daha yeni abi. Hayırlısı olsun inşallah. Rast gelsin.
Allah razı olsun.
Evet değerli takipçiler. Şu anda Akıntı Burnu'ndayız. İstanbul'un Arnavutköy tarafında Akıntı Burnu'nda oltacı arkadaşlarımız nasiplerini arıyor.
Şunun üstüne bırakın. Şu tripodun üstüne bırakın. Hı?
Herkes kamışlarını koymuş, nasiplerini arıyor. Evet, burada da bu sektöre hizmet veren bir abimizdeyiz.
Merhabalar.
Sizi tanıyalım, merhabalar.
Haluk benim adım.
Haluk abi, hayırlı sabahların olsun.
Hı hı. Teşekkür ediyorum. Size de hayırlı sabahlar.
Hayırlı günler, hayırlı işler.
Sağ olun efendim.
Akıntı Burnu'nda oltacılık, kurşun, takım satıyorsun.
Aynen. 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 Tamam dostum. Tamam.
Nasıl abi durumlar? Balıkçılarımızın, oltacılarımızın durumu nedir? Ne çekiyorlar?
Ya 2 senedir güzel balık oluyor buralarda. Ama şimdi bu sene biraz zayıf. Ama palamut yaptı onun yerine.
Bu sene palamut yaptı.
Çinekop. Hı, palamut çoktu. Hiç, bu Arnavutköy'de hiç palamut olmaz.
Evet. Hı hı.
Ona rağmen iyi balık oldu burada.
Onun haricinde çinekop ve lüfer.
Çinekop,
Bu sene azdı biraz bu tarafta. Başka yerleri bilmiyorum ama buralar azdı.
İstavrit alıyorlar mı?
İstavrit öğleden sonra yapıyor genelde. Hı.
Öğleden sonra. Güzel.
Burada şimdi bir palamut çekti arkadaş. Belki onu görmek istersiniz canlı.
He, çok güzel. Evet.
Akşamdan kalan şeylerimiz de var.
Bunlar da çinekoplarımız.
Hı, akşam. Ha, akşam ezanına yakalım.
Hepsi bu meranın mı?
Aynen buradan. Başka bir yerden değil.
Bu meranın.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi akıntı burnundan bir palamut. Gayet güzel boylarda da çinekoplarımız var.
Pek güzel olduğu söylenmez ama gene çok güzel olduğu söylenmez ama idare eder.
Efendim? Yo, boyları gayet güzel. Güzel.
Daha iyi, bu mevsimde daha ileri gelirdi ama artık.
Evet.
Nereye atıyorsunuz abi?
Evet arkadaşlar. Burası neresi? Soralım bakalım. Abicim hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar, günaydın.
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 Rast gelsin.
Sağ olun.
Oltası suda olan bütün balık tutan arkadaşlarımızın bugün bereketli olsun inşallah.
Sağ olun. Amin. Amin.
İsim neydi abicim?
Benim Metin.
Metin abi.
Evet.
Burası neresi Metin abi?
Aşiyan.
Aşiyan.
Evet.
Evet. Nereye bağlı bu Aşiyan? Emirgan'a mı?
Yok.
Bebeğe mi?
Bebeğe bağlı.
Bebeğe bağlı.
Bunları da al istersen böyle.
Kaçta geldiniz?
Biz 7'de buradaydık 7'de.
7'de geldiniz.
Aha. Bunlar küçük, salıyoruz bunları.
Evet. Bugün ne çıkıyor?
İstavrit var, çinekop var.
İstavrit var, çinekop var.
Tabii bunlar küçük olduğu için suya geri salıyor.
Ve sen şu anda kıraçaları iğneden döküyorsun.
Tabii bunları atıyoruz. Bunları tutmuyoruz.
Evet. Çok güzel.
Evet.
Keşke bütün arkadaşlarımız böyle duyarlı olsa.
Tabii. Aynen, aynen. İnşallah onlar dolular.
Çünkü bunlar ileride balık olacak.
Bunlar 2 hafta sonra kocaman balık oluyor.
Daha şu an yavru. 2 hafta sonra.
Tabii 2 hafta sonra. Fazla değil.
Demek ki açgözlülük yapmamak lazım.
Yok.
2 hafta sonra.
Asla asla yapmasınlar. Boğazda yoksa bir tane balık kalmaz 3-5 senede. Böyle ufak balıkları salmazlarsa
Evet.
boğazı katletmesinler yani arkadaşlar. Boğazı tabii yeni başladı.
Saat 7'de geldiğiniz için daha, evet.
Tabii 8-8.30'da başlıyor. Hava aydınlayınca başlıyor.
Hava aydınlanınca başlıyor.
Evet.
Evet.
Bir şey yok ya. Millet doldurmayalım boşuna.
Oldu.
Oldu.
Değerli takipçilerimiz, Aşiyan'dan herkese selamlar olsun. Güneş tepenin arkasında. 8.30-9 gibi balığımız başlayacak inşallah. Selamünaleyküm. Bu balıkçı abimizden öğrenelim. Abi burası neresi?
Bura öncelikle Rumeli Hisarı.
Rumeli.
Direkt kale önü diyoruz biz buraya.
Kale önü diyorsunuz.
Evet, sabah suyundayız. Güzel bir gün.
Rast gelsin. Hava çok güzel.
Sağ ol, teşekkür. Evet, hava mükemmel.
Az evvel bir çinekop çektin zannedersem. Uzaktan takip ettim seni.
Evet abi, doğru. Birkaç tane çektik de abi. Sen bir tanesini görebildin sadece.
Öyle mi?
Tabii.
Ha, çinekop yapıyor o zaman.
Çinekop yapıyor.
Çinekop güzel.
İyi maşallah. İstavrit çeken arkadaşlarımız da var.
Evet. Yandaki arkadaşlar genellikle hep istavrit çekiyor. Biz kurşun
Onlar çapar atıyor. Siz ne yapıyorsunuz? Kurşun arkası, rapola mı?
Kurşun arkası sahte, evet abi, rapola.
Evet. Rumeli Hisarı. Hisarönü.
Hisarönü.
Evet. Abimizin kamışını bir seyredelim bakalım. Anadolu Hisarı'nı atabiliyor mu? Maşallah. Hop. Evet arkadaşlar. Buradaki yayınımız da bu kadar. Abilerimize teşekkür ediyoruz.
Biz de çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Evet arkadaşlar. Tekrardan merhaba. Selamünaleyküm. Burası neresi? Soralım. Burası neresi dayı?
Balta Limanı.
Balta Limanı. Evet. Kaçta geldiniz?
7.30'da.
7.30'da. Oltanız suda.
Oltayı şimdi atacağız.
Rast gelsin inşallah. Ya şimdi atacaksınız. Güzel. Ne çıkıyor bugün?
İstavrit var. Yani Evet.
İstavrit var. Evet. Çinekop var mı?
Çinekop da var ama biraz seyrek. Onun için biraz önceden yemlik tutmaya çalışıyoruz. Ondan sonra Çinekop'a döneceğiz.
Evet. Sen Karadenizlisin galiba. Neresinden?
Rize.
Rize. <laughs> Çok güzel. Karadeniz'den gel, İstanbul'da balık tut.
Burada oturuyoruz yani. Evet.
Evet. Ne güzel. Balık mı tutuyorsun?
Evet abi, istavrit.
Ne güzel. Bunları sen yakaladın.
Evet abi.
Bunlar ne oluyor?
Abi kıraça var, istavrit.
Kıraça, istavrit. Ne güzel. Bu abimiz baban mı?
Komşumuz.
Komşunuz. Selamünaleyküm. Bereketli olsun inşallah. Rast gelsin. Selamünaleyküm. Bereketli olsun inşallah.
Kamil ben.
Abicim hayırlı sabahlarınız olsun.
Teşekkür ederim abi. Hayırlı sabahlar.
Kamil abi niye bu kadar yoğun bugün burası? Hafta sonu olduğu için mi?
Bugün daha biraz. Geçen haftalar daha yoğundu.
Efendim? Geçen hafta daha mı yoğun?
Daha yoğundu. Bu daha seyrek. Çok akıntı var. Balık da çok fazla yok bugün.
Balık da yok
Çok seyrek.
Ne var şu an?
Şu an çinekop çıkıyor.
Çinekop mu çekiyor?
İstavrit çıkıyor.
İstavrit çıkıyor, çinekop çıkıyor. Palamut alan var mı?
Yok, palamut yok. Palamut bayağıdır yok.
Hı hı.
Hatta 2 haftadır yok.
Ben akıntı burnunda bir tane gördüm de o yüzden sordum. Acaba dedim burada da alan var mı?
İstisnadır o ya. Çok nadir yani.
He, adamın nasibi varmış, çekmiş.
Aynen, aynen. 2-3 haftadır ben geliyorum buraya. Pek yok yani.
Pek yok.
Yani geçen hafta daha kalabalıktı ve daha çok balık.
Akıntı var mı?
Akıntı bayağı var.
Kaç gram atıyorsunuz?
225 atıyorum. Ona rağmen gene de akıyor.
225 gram atıyorsun.
Evet, hala akıntı.
Çaparıya yine de akıyor.
Çapari değil. Kurşun arkası.
Ha, kurşun arkası.
Aynen.
Rapala atıyorsun.
Rapalı atıyorum.
Evet.
Evet.
Aldın mı peki çinekop?
Bir tane aldım. O da kısmeti.
Bir tane. Evet.
Öyle bir denk geldi herhalde. Çok fazla alanda yok görüyorsunuz.
Ama Emirgan çok kalabalıkmış.
Emirgan çok kalabalık, aynen.
Karşısı nereye denk geliyor?
Karşısı Çubuklu'ya denk geliyor herhalde.
Çubuklu.
Yani şu sol taraf Çubuklu olması lazım. Yani demek ki balık orada.
Yoğunluğu öyle mi?
Muhtemelen orada. Çünkü tekneler baksana yığılmışlar yani. Ben geçen hafta böyle bir şey görmemiştim.
Evet.
Gerçekten fena orası. Demek ki balık orada.
Demek ki orada balık var.
Demek ki balık orada.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ ol.
Rast gelsin inşallah.
Çok teşekkürler.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Kaçta geldiniz?
8.30'da.
8.30'da. Güzel. Oltayı yeni mi açıyorsun?
Evet, bir tane <laughs> hediye ettik.
Hediye ettiniz. <laughs> O da güzel. Ne çıkıyor burada?
Küçük istavrit.
Kıraça.
Arkadaşlar.
Evet. Burada bir yoğunluk var. Balıkçılar balığı mı sıkıştırmış? Ne yapmışlar burada?
Evet.
Orada
Açıkta yoğunluk var.
acaba çinekop mu çekiyorlar?
Onlar çinekop çekiyor. Evet.
Evet. Bayağı sıkıştırmışlar.
Evet.
Radarları da var tabii onların. Sonarları.
Onlarda her şey var.
Evet, evet arkadaşlar. Burası Kalender. Kalender Ordu Evi'nin önü. Gördüğünüz gibi gemiler burada mola yapmış. Daha doğrusu gemi dediğimiz balıkçı gemileri. Yani balıkçılıktaki adı gırgır. Şu an trollerini çekiyorlar. Gördüğünüz gibi ağı kuşatmış suyun üstüne. Bir taraftan da molayı çekmiş. Şu an vinçle birlikte daraltıyor. Balığı topluyor. Alttaki tora topluyor. Tabii topluya topluya çekecek. Bugün mola yapmışlar. Sizi bayağı etkiliyorlar.
Etkilemez olur mu abi ya? Baksana biliyorsun.
Evet, dayım doldurmuş kıraçayı.
Tutsan ne olacak ki? Tutsan ne olacak ki? Yeriz.
Çerez, çerez. Salacaksın, küçüklerini salacaksın. 15-20 gün sonra büyüyecek, geri gelecek.
Gırgır olmaz. İleride iyisi var da önemli olan ileride.
İrisini alacaksın, küçüğünü salacaksın. Onlar bizim hakkımız değil.
Değil, değil. Neyini yiyecek?
Ufakları salalım ama çaparı ile çinekopta çekiliyormuş arkadaşlar. Kalenderden abimiz çaparisindeki artık kıraçaları yem mi yaptı, yeme mi benzetti? Bir tane çinekop Çaparisine geldi. Demek ki böyle şey de oluyor. Balıklara mı geldi?
Yok. Şey çapariye.
Çapariye geldi. Evet. Kıraçaları salıyoruz değil mi abi?
Evet, evet.
Evet. Keşke herkes duyarlı olsa abi. Allah'a emanet. Kolay gelsin. Rast gelsin. Köprüde iyi istavrit yaptı. Büyük boy. Burada da gördüğünüz gibi ne kadar ileri gidersem gideyim kıraça. Durum bundan ibaret. Herkesin nasibi kısmeti hayırlı olsun. Oltası suda olana rast gelsin. Bol bereketli olsun inşallah. Selamünaleyküm. Hayırlı seyirler. Beğenelim, paylaşalım. Takip zilini açalım. Kanalımız büyüsün inşallah. Selamünaleyküm.